Basıyorum. on dokuz nokta dört. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size sprey köpük işe yarıyor mu, yaramıyor mu bundan bahsedeceğim. Arkamda görmüş olduğunuz tiny house'umuza yalıtım olarak kullandığımız sprey poliüretan köpük hakkında detaylı tüm tecrübelerimi aktardığım bir video olacak. Elimde herhangi bir markanın poliüretan sprey köpüğü mevcut. Bu köpüğün bahsettiği değerler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ne kadar doğru, ne kadar değil, ne kadar işe yarıyor, ne kadar yalıtım yapıyor, sıcağı ne kadar absorbe ediyor, soğuğu ne kadar engelliyor. Hepsini sizler de bu video sayesinde öğreneceksiniz. Bu arada bu sprey köpüğe ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kıvılcıma tutacağız. Çünkü bu sprey köpük B iki yanma sınıfında bulunan bir sprey köpük. Yani yanabilir ibaresi bulunan bir köpük. Şöyle de göstereyim sizlere, yanabilir ibaresi bulunan bir köpük. Yanmaz denmeyecek bir köpük diyebilirim. Birçok marka mevcut piyasada. Herhangi birini bulup sizler için paylaşmak istedim. Çünkü biz tiny house'umuzu yapısal sebeplerden kaynaklı yalıtımının yapışkanlı olması, yani poliüretan olması kararına vardık ve uyguladık. Uygulama aşamasında yaşadığımız birkaç zorluklar oldu. Bunların hepsini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Umarım bilgi edinmiş ve tecrübelerimi sizlere aktarmış olurum. O halde gelin hep birlikte ilk önce kutu içerisine bakalım. Kutu içerisinde neler var, neler geliyor, hepsine bir göz atalım. Ardından biz tiny house'umuzu yalıtım kaplarken yaşadığımız tecrübeler ve deneyimlerimizi sizlere paylaşalım. O halde buyurun. Öncelikle arkadaşlar şöyle ben bir deneme paketi daha edindim sizler için. Bu deneme paketinde neler var? Gelin hep birlikte hızlı bir şekilde buna bakalım. Bu arada ben sizlere kendi aldığım en büyük paketi de göstereceğim. Şimdi biz deneme paketinde öncelikle şöyle iki adet üründen mevcut. bir ve iki. Bununla beraber arkadaşlar bir adet gözlük, bir adet köpük temizleyici, bir adet tabanca ve tulum mevcut. Kutu içerisindeki beş materyal oldukça ideal. Kullanım aşamasında ihtiyacınız olacak her şey mevcut. Ürüne gelecek olursak ben size ürün hakkında ufak çaplı bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bir tüp üç metrekare alanı kapladığı iddia ediliyor. Biz bunları denedik, tecrübe ettik. Kaplıyor mu, kaplamıyor mu? Bunu zaten sizler de kendi gözlerinizle şahit olup göreceksiniz, öğreneceksiniz. Öncelikle arkadaşlar bunu kullanmadan önce kesinlikle kesinlikle bizim yaşadığımız sıkıntılardan biri etrafı koruyun. Cihazlarınızı koruyun. Elektronikleri uzak tutun ve tulumunuzu giyin veya kıyafetlerinizin üstüne tulumunuzu giyin. Bu çok önemli bir konu. Yoksa kıyafetleriniz kullanılmaz bir hale gelir. Kesinlikle bunun altını çiziyorum.
Arkadaşlar bu ürün tek bir etken maddenin hava ile karışması, hava ile buluşması sonrasında kabaran ve genleşen bir ürün. Bunu uygulama esnasında ortamın temiz olması lazım. Biz şahsen hem temizledik hem de nem uyguladık. Ufak çaplı bir su püskürtmesi yaptık. Bu şekilde suyla birlikte tutuculuğunun artacağını düşünerek hareket ettim. Bunun dışında otuz ile kırk beş santim mesafeden püskürtme yaparak kullanıyoruz ve ürünü tabancaya taktıktan sonra şöyle aşağıdan uyguluyoruz. Bunun dışında iki tane ucu mevcut. Şöyle tabanca üstünde göstereyim. Biri direkt karşıya püskürtebileceğiniz bir tabanca ucu, diğeri ise tavan için kullanacağınız bir tabanca ucudur. Bu ikisini de uygulayacağınız alana göre tercih ederek kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavan olanı mesafesi daha farklı. Şimdi biz bu ürünü kullanırken ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim depomuz var. Depomuzun içerisinde de uygulayacağız ve deponun uygulamadan önceki ısısını ölçeceğiz. Uyguladıktan sonra içeriden ısısını ölçeceğiz. Ardından depomuzun dış kısmında bazı delikli bölgeler olacak. O bölgeleri de sıkacağız. Yani içeriden sıkacağız. Sonra su ile oralara bir müdahale yapacağız. Acaba suyu geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Bir suyu engelleyen bir durumu var mı? Bunu da tecrübe edeceğiz. O halde ilk önce biz bu ürünü kıvılcım ve alev durumlarını ölçmek için küçük bir kaba bu üründen sıkıp bunu bir test edeceğiz. Yani bu süreçte biz bu işlemleri yaparken bu genleşme tamamlansın, daha kalıp halde olsun. Biz de ardından rahatlıkla bir kıvılcıma tutalım, bir ateşe tutalım, bir duruma bakalım neler oluyor, neler olmuyor. Çünkü B iki yanma sınıfında olduğu için yanan bir ürün. Evet, ateşte yanar ama sonuçta kablolar kısmında kıvılcım gibi durumlarda yanıyor mu? Bizim için önemli olan kısım bu. O halde ilk önce gelin biz bir tiny house'umuz içerisinde yaptığımız yalıtım görüntülerini sizlere paylaşayım. Ardından hemen geçelim depomuzda bunu kullanalım. Bakalım ne kadar işe yarıyor, su geçiyor mu, geçmiyor mu, yalıtımı hangi derecede yapıyor, bunları görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle iki tane ucu var, yatay ve dikey olarak. Bir de yanında şöyle bir ürün var. Bu neymiş? Ona da hemen bir bakalım. Eldiven vermişler iki tane. Tuşe şeffaf eldiven. Güvenlik önemli. Öncelikle güvenlik materyallerimizi kullanacağız.
Şimdi tavan kısmına geçiyorum arkadaşlar. O yüzden B ucunu takıyorum. Tavan ucunu. O da şöyle. Gelin bakalım nasıl oluyor. Son olarak da loft katımızı bu şekilde izolasyonunu tamamladık. Şimdi şöyle bir basalım. Şu şekilde inceden bir geçiş yaptık. Şimdi bu arkadaş burada beklesin, genleşsin. Ardından kıvılcımla uygulamasını da yapalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz depomuzda şöyle vida delikleri var. Bu alana sıkacağız. Bu vida deliklerini kapatacağız. İçeriden ölçüm yapacağız. Kaç derece? Direkt güneş dışarıdan temas ediyor bu metal yüzeye. O da ciddi bir ısı yapıyor. Şimdi elimde cihaz ve ısısını bakıyorum. Gördüğünüz üzere yirmi dört nokta dokuz. Başka bir noktaya bakalım. Şimdi biz bunu yalıtımını yaparak ardından ölçümünü yapacağız. Evet arkadaşlar, biz bir, iki, üç, dört, dört sıra şekilde böyle bir depomuzu döndük. Şimdi bir metremizi alıp gelelim. Bu alan ne kadar alana tekabül ediyor bunu ölçelim. Öncelikle üç metrekare ibaresinin ne kadar doğru olup olmadığını test etmiş oluruz. Şimdi hemen bir metre alıp geliyorum. yetmiş beş santim diyorum. yüz seksen santim. Bu alanda yüz yirmi santim. üçe yetmiş beş, yani üç metrekare ediyor mu? Etmiyor. Şimdi kalınlığa gelecek olursak arkadaşlar, kalınlık tabii ki de önerdikleri kalınlık farklı. Şu anda yaklaşık bazı bölgeler iki santimde, bazı yerler ise şöyle bir santim dolaylarına gelmiş. Bazı bölgeler bayağı bir şişti. Belki daha fazla gitmiştir. Mesela burası hiç yoktan şu, şuradan yola çıksak dört santim kabarmış. Yani eşit bir dağılım söz konusu değil. Bu üç metrekare durumunu yani yüzde seksen, yüzde seksen beş oranında doğruluyor diyebilirim. Çünkü eşit dağılım önemli. Biz profesyonel değiliz, amatörüz. Amatör olarak yaptığımız için bunu da bu şekilde yapabiliyoruz. Benim gibi amatör olan kişiler de aynı şekilde deneyimleyeceğini düşünüyorum. Hani böyle mükemmel yapacağını zannetmiyorum ama elinden gelenler olur, mükemmel yapanlar da olur. Bu yalıtımı kullandıkça eliniz alışıyor.
Ben bunu şahsen tiny house içerisinde gördüm. Ne kadar fazla kullanırsam o kadar daha iyi yalıtım spreyini uygulayabildiğimi gördüm. Zamanla el alışıyor. Ona göre ayarlıyorsunuz. Arkadan çok açmamak gerek. Daha ince olabiliyor karşı taraftaki gibi. Veya bu şekilde kalın olabiliyor. Tabii ki de ben de kalından yanayım. Ne kadar kalın o kadar iyi. Biz şimdi bu iki cepheyi ısı ölçülerini yapacağız. Ardından kıvılcım ve alev testine tabi tutacağız. yirmi yedi nokta iki görüyorsunuz. Şu yüzey, yani hemen şu kanal. Şu kanalda hemen aynı noktaya doğru geliyorum. Basıyorum. on dokuz nokta dört. Suyumuz aksın. Başlayalım. Buradan suyun geçmesi imkansız. Gayet başarılı. Sprey köpüğün kıvılcım durumu nedir? Kıvılcım da yanıyor mu yanmıyor mu? Buyurun birlikte izleyelim. Biraz daha yaklaştırıyorum. Arkadaşlar bu metal olduğu için tabii ki de kablolardan çıkan kıvılcımla alakasız. Çünkü metal gidiyor, sıcak metal gidiyor. Bu da yanma etkisi yapabilir. Fakat ona rağmen gördüğünüz üzere üründe bir alev alma durumu söz konusu değil. Fakat şöyle yakından bir göstereyim. Hafif bir yanma söz konusu diyebiliriz. Yani bu ürün kıvılcım durumunda yanıyor mu? Hayır, yanmıyor. Sadece bölgesel olarak, yani yanıyor mu demeyelim de tutuşuyor mu tutuşmuyor mu sorusuna tutuşmuyor diyebiliriz. Poliüretan sprey köpüğe geçelim. Sprey köpük bakalım beş saniyelik ateş maruziyetinde durumu ne oluyor? bir, dört, beş. Kısa sürede bir tutuşma söz konusu oldu bu üründe. Direkt ateşe maruziyeti olduğu takdirde yanabilir. Üstünde de belirtmişlerdi B iki yanma sınıfında diye. Ama kıvılcımda herhangi bir sorun söz konusu olmadı. İçinde hava kabarcığı da çok fazla. Yani aralarında kıyaslama yapmak çok istemiyorum. Marka kıyaslaması hiç yapmıyorum. Her şey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuca gelecek olursak ısı değerleri nasıl? Yani dış ısıyla iç ısı değişkenliği nasıl? Yalıtımı nasıl diyelim? Yalıtım bence gayet iyi ki dışarıda olmasına rağmen. Ardından su tutuyor mu? Tutmuyor. Yani suyu absorbe etmiyor veya suyu içeri vermiyor. Tabii nem durumunu bilemem, terleme durumunu bilemem. Dışarıda zamanla tecrübe edeceğiz. Ee, üstünde belirtilen üç metrekare ibaresi ne kadar doğru? üç metrekare ibaresi yüzde yüz doğru diyemem. Bu kesinlikle kullanıcının eline kalmış bir durum. Yani elin ne kadar iyiyse o kadar iyi yaparsın. Çünkü üç metrekarede de şunu diyor. iki santimlik veya bir buçuk santimlik mi? Ya yanlış hatırlamıyorum ama bir buçuk ile üç santim arasındaki bir kalınlık Ebatında üç metrekare kaplar diye hatırlıyorum. Belki yanlış olabilir. Yanlışsa düzeltin lütfen. Bunun dışında kıvılcım testine geldik. Kıvılcım testinde kor ateşte yanıyor mu? Yanmadı ama bir delik oluştu mu? Oluştu tabii ki de. Alev testinde bir tutuşma söz konusu oluyor mu? Yani biz beş saniye, belki beş saniyeden azdır, belki beş saniyeden fazladır. E, bu süre zarfında alev alıyor mu? Aldı ama sürekli devam etmedi. Ama bir beş saniye daha dursa eminim bir bölgeye alsa yanabilir, tutuşabilir ve devam ettirebilir. Çünkü petrol malzemelerinden, yani petrollerden oluşan yalıtım materyalleri bunlar. O yüzden yanacaktır. Çünkü petrol ham maddesine sahip materyaller arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler sizlerin işine yaramıştır. Arkadaşlar bu ürünleri, muadillerini hepsini aşağıda açıklamada satın alma linkime ekledim. Eğer satın almak istiyorsanız rica ediyorum link üzerinden alın ki ufak da olsa kanalımıza bir destek vermiş olursunuz. Bu sayede bizler de bazı ürünleri, deneyemeyeceğimiz ürünleri belki deneyebilecek bir kapasiteye de gelmiş oluruz. Değer verip sonuna kadar izlediğiniz için hepinize içten teşekkür ederim. Abone olursanız mutlu edersiniz. Yorumlarını, düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Malum bu hepimiz için hassas bir konu. Yalıtım ve yanma durumları benim için çok hassas. Eminim sizler için de öyledir. O halde başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.